Merhaba S D N T V nokta com izleyicileri, ben Cem Sünbül. Bugün yine sizlerle yeni bir inceleme ile birlikteyiz. Seagate Push Button Backup yedi yüz elli gigabayt adlı disk. Evet, oldukça büyük bir disk. Gerçekten, e, büyük verileri olan ve işte bu D V X olabilir, müzik olabilir, arşiv olabilir. Bunları taşımak isteyen kullanıcılar için gerçekten büyük bir kapasite sunuyor. Hangar tabir ettiğimiz disklerden bir tanesi ve tabii ki bunu yaparken de güvenli taşımaya elverişli. Evet, ürün özelliklerine bakacak olursak yedi yüz elli gigabaytı nasıl sunduğuna gelelim isterseniz. yedi bin iki yüz R P M artık bir endüstri standardı oldu bu ve, e, yedi bin iki yüz R P M'i on altı megabayt ön bellekle sunuyor ki bu tabii ki bu kadar büyük olunca, yedi yüz elli gigabayt olunca mutlaka daha hızlı taşımanız gerekiyor verileri. Ürünün, e, ismiyle ilgili olan kısmı hemen size açıklamaya çalışacağım. E, Push Button Backup dediğimiz olay ürünle beraber gelen yazılımın, e, size sisteminizdeki tüm verileri yedeklemenizi sağlıyor. Şurada gördüğünüz ışı, e, düğmeye bastığınız zaman sadece adından anlaşılacağı gibi Push Button Backup, sadece bir kere düğmeye basarak tüm sisteminizi yedekleyebiliyorsunuz. Bu tabii ki Seagate'in beraberinde gelen bundle ettiği yazılım oluyor. Bunun dışında ürünün diğer özelliklerine geçecek olursak bağlantılar bu gibi disklerde çok çok önemli. Bağlantılardan bahsetmek gerekirse Firewire, iki tane Firewire çıkışı var. bin üç yüz doksan dört, bakın biri burada biri aşağıda. Ve bir de, e, U S B iki sıfır yuvası var. Bunlar neden önemli? U S B iki sıfır ve Firewire bağlantılarından hangisini kullanmalıyız sorusuna ise cevabı şöyle verebilirim. U S B iki sıfır neredeyse tüm sistemlerde olmasına karşın aslına bakarsanız Firewire ile karşılaştırıldığında pratikte daha yavaş. E, fakat Firewire'da böyle bir sorun yok. Firewire gerçekten teoride de pratikte de çok daha hızlı.
Bakın aslında
Oldukça küçük bir disk fakat, e, bir karış kadar diyebiliriz bunun için. Fakat bunu taşımak söz konusu olduğunda beraberindeki parçalar biraz canınızı sıkabilir. Çünkü ürünle beraber güç kablosu da almanız gerekiyor ki işte gördüğünüz böyle bir adaptöre sahip, tıpkı notebooklarda olduğu gibi böyle bir adaptörü yanınıza taşımanız gerekiyor. Bunun bir de tabii ki power kablosu var. Şu an arkalarda bir yerlerde gömülü olduğu için sizlere gösteremiyoruz ama, e, bahsetmek istediğim şu ki bu tip external bir cihazda tabii ki çok kablo var ama yedi yüz elli gigabayt taşımak istiyorsanız bu tip, e, sıkıntılara da katlanmak zorundasınız. Güç ürünün teknik verileri hakkındaki bilgilerimiz de şöyle. E, bildiğiniz gibi yedi yüz elli gigabayt bunu taşımak oldukça zor. E, taşımak derken fiziki <laughs> olarak değil, yedi yüz elli gigabaytı doldurmak ve, e, ve bunun içerisinde transfer yapmak oldukça zor. E, tabii ki bunun oldukça hızlı olması gerekiyor. Seagate'in Push Button Backup diski de bunu sağlıyor. Bununla ilgili küçük testler yaptık ve işte sizlere o verilerden bahsetmek istiyorum. yirmi iki nokta iki gigabaytlık bir veriyi yaptığımız testlerde on üç dakikada E, bu gördüğünüz sistemden şu arkada gördüğünüz sisteme taşıdık ki onda da yüz altmış gigabaytlık N C Q yani Perpendicular Writing dediğimiz e, Seagate'in yeni bir teknolojisi var biliyorsunuz. Belki biliyorsunuz. Başka bir programda, başka bir incelemede sizlere bundan da bahsetmeye çalışacağız. Buraya on üç dakikada taşıdık yirmi iki nokta iki gigabaytı. Bu gerçekten notebook hard disklerini biliyorsunuz. E, çoğu hala yirmi gigabayt, kırk gigabayt olanlar var. Eğer notebook'unuzu yedeklemek istiyorsanız bu cihaz <laughs> oldukça verimli doğrusu. Ki ben de zaten bunu yaptım. Ee, ve zaten bölümümüzün başında size bahsettiğimiz gibi tek düğmeye basarak tamamen bir yedekleme yapmanız da mümkün. Tabii ki yedi yüz elli gigabayt burada rahatlık sağlıyor. Bunun yanı sıra iki nokta iki gigabaytlık küçük bir veriyle ters yöne taşıdık. Yani bilgisayarımızdan burada gördüğünüz diske taşıdık. Burada da yine oldukça güzel performans var. Daha küçük bir veri olmasına karşın bir dakika otuz saniye, e, buradaki ters yöndeki aktarım süresi. Yani her iki şekilde de aktarım veya geri dönüş. Her ikisi de oldukça faydalı ve hızlı sonuçlar verdi bize. Evet sevgili S D N T V nokta com izleyicileri, sizlere bugün Seagate Push Button Backup yedi yüz elli gigabayt adlı ürünü tanıttık. Bir başka incelemede görüşmek üzere.